Bulgaristan'dan Türkiye'ye giriş yapan M E K yönetimindeki otomobil, Avrupa otoyolunda seyir halindeyken aniden alev aldı. Araçta bulunanlar son anda dışarı çıkarak canlarını kurtarabildi. İhbarda bulunulması üzerine olay yerine itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Araç yanarak kullanılamaz hale gelirken olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Şu dubaların yanında araba arıza gösterdi. Hemen dedi duralım bakalım. Kaputu açamadık, araba alevlendi. Eşyaları indirdik ama araba yarısı yan, yanıyor. Biz aşağı indirdik. İşte canman yol gazı derler ya. Abi patlasa bizi de götürür. Saniye içinde tutuştu arabaya. Saniyenin içinde işte. Ne oldu falan demeye kalmadı. Araba yalazı fırladı hemen ya.